Evet, şimdi evde bayat ekmeklerimiz bazen oluyor. Ben bunu ince ince dilimliyorum. Bir peynirli kanepe yapacağız. Dilimleyip tepsime dizeceğim. Üzerine peynirli harç hazırlayacağım. Onu süreceğim. Şimdi bunu dilimleyip tepsime diziyorum. Evet, ekmeklerimi dilimledim, tepsime dizdim. Şimdi peynirli harcımı hazırlıyorum. Şimdi dörtte bir kalıp peynirimi ezdim. Çok az bir maydanoz doğruyorum üzerine. Evet, maydanozumu doğradım. İçine bir tane yumurta kırıyorum. Şimdi hepsini karıştıracağım. Ben biraz da pul biber atacağım. Hani seviyoruz. Arzuya göre istemeyen atmayabilir. Evet, şöyle az. Attım. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Karıştırdım, harcımı hazırladım. Şimdi bunu ekmeklerimin üzerine süreceğim. Evet, ekmeklerimin üzerine çatalımın yardımıyla alıyorum. Koyup dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde ekmeklerimizin üzerinin hepsini kapatacağız. Evet, şimdi sürdüğüm hepsinin üzerine şöyle minik minik tereyağı bırakıyorum. Evet. Şimdi hazırladığım fırına süreceğim. Bir 15 dakika falan pişireceğiz. Çok aşırı kızartmayacağız. Çok sert yapmayacağız. Zaten kıtır oluyor. Bakacağız kızarma durumuna. Ona göre çıkaracağız. Evet, kanepelerimiz kızardı.